Sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Peugeot 2008 inceleyeceğiz. Aracımız 2020 model Allure paket 1.5 130 beygir EAT 8 diye geçen otomatik versiyon. Aracımızın rengi bu şekilde. Hemen şöyle ön tarafından aracı anlatmaya başlayayım. Önde gördüğünüz gibi LED farlarımız var ama bu LED farlar Eco LED diye geçiyor. Bunların GT line'larında şurada tam LED olarak 3 tırnak şeklinde LED'ler var. Aşağıda bizim bildiğimiz işte aslan dişi diye bahsedilen gündüz LED'i. Burada sis farımız var. Hemen şuraya geliyorum. Şimdi buradaki kromlar GT Line'da aşağıya doğru. Allure'da bu şekilde ve bunun altındaki paketlerde burada krom bir kaplama yok. Üstte Piano Black uygulanmış. Aşağıda şöyle hemen gördüğünüz gibi krom renginde bir plastik uygulanmış. Ön park sensörlerimiz mevcut. Hemen şöyle yana geliyorum. 215 60 17 jant ve lastiğimiz var araçta. 4 fren disk bu araçta. Hemen gördüğünüz gibi siyah piyano black görünümlü ve krom görünümlü janta sahip, çok da hoş olmuş. Ayrıyeten GT Line'da burada GT Line ibaresi var. Hemen yana doğru geliyorum. Aynalarımızda sinyallerimiz mevcut. Anahtarsız giriş ve çalıştırma araçta mevcut. Aşağıda krom kaplamamız var. Şurada siyah bir çıta uygulanmış. Tabii ki araba eski 2008'e göre aslında çok büyüdü. Çok da kaslı. Şurada gördüğünüz şu üçgen çıkıntılar arabaya büyük bir aerodinamik katmış. Yani hakikaten kaslı görünüyor. Aynı zamanda camlarımız fabrikasyon renkli arka camlar. Şurada yakıt depomuzun olduğu yer. Aracımızda AdBlue da var. Gördüğünüz gibi şöyle arkaya geliyorum. Arkada park sensörlerimiz mevcut. Bir adet kameramız var. Şurada 3 gördüğünüz gibi pençe şeklinde arka stoplarımız. Bagajı hemen göstereyim. Şuradan Dokunmatik bagajı açıyorsunuz. Bagajımız 434 litre. Tabii kullanılan bir araç olduğu için. Araç gerçi daha sıfır. Yeni alındı. Altta istetmemiz var. Şu şekilde. Şurada gözlerimiz var. Aydınlatmalarımız bulunuyor. Buradan tutarak kapağı kapatıyoruz. Şurada da trafik setimizin olduğu yer. Hemen bagajı da kapatalım. Şöyle arkaya gelelim. Arka baş ve diz mesafesine geçmeden önce kapıdan da bahsedelim. Buralar sert plastik. Burada krom görünümlü bir kapı açma kolu uygulanmış. Çok hoş. Burada karbon fiber uygulanmış. Burada da piyano bilek çizgi bir parça var. O devam ediyor. Aşağıda deri uygulanmış ve derinin çizgileri mavi. Cam açma kapama tuşumuz burada. Kolonlarımız burada. Hemen şöyle arkaya geçiyorum. Bakalım bize baş ve diz mesafesi olarak neler sunuyor. Evet, koltuk bana göre ayarlı. Ben 1.80 boyundayım. İzleyenler, takip edenler biliyor. Gördüğünüz gibi diz mesafesi bu şekilde. Baş mesafesi de gayet makul. Neden makul? Bu araçta cam tavan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama çıkıntısı burada bittiği için bize hiçbir engeli yok. Yani görüş açısından olsun, baş mesafesinden olsun hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Koltuklarımız yarı deri, yarı kumaş. Arkalar deri. Arkalarda da ön koltukların cepleri var. Gördüğünüz gibi. 2 adet USB girişimiz var. Bu çok hoş olmuş ama bir havalandırmamız ya da bir 12 volt girişimiz söz konusu değil. Arkada bir kol dayamamız yok. 3 adet başlığımız var. Emniyet kemerlerimiz bu şekilde. Tavanın açık renk olması arabayı çok havadar yapmış. GT line'larında burası komple siyah. İçerisi bayağı bir kararıyor açıkçası. Şöyle aydınlatmalarımız gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar şöyle göstereyim. LED. Çok güzel aydınlatmalar. Yani hakikaten. 4 adet viraj kolumuz mevcut araçta. Şoför dahil. Bir şeyi atladım. Arka cepler var. Arka kapılarda gördüğünüz gibi ceplerimiz mevcut. Onun dışında arkada bakıyorum. Başka bir şey var mı? Değişik detay. Başka bir detay söz konusu değil. Şimdi şöyle hemen ön tarafa doğru geçeyim. Ön kapıya da bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ön kapıda da üstler gördüğünüz gibi sert. Buralar sert. Büyükçe bir cebimiz var. Gördüğünüz gibi eşyalar konmuş. Su şişesi, kolonya şişesi. Burada camlarımızın tuşları, ayna ayarımız. Arka camları kilitlediğimiz tuş. Krom görünümlü kapı kolumuz. Şurada piyano bilek çıtamız devam ediyor. Ve karbon fiber detayımız da burada aynı şekilde devam ediyor. Ön tarafa geçmeden önce koltuktan bahsedeyim. Koltuğumuz yukarı aşağı bu koldan yapıyoruz.
Çevirmeli, sırtlığını çevirmeli yapmışlar. Aslında bunun gibi kollu olaymış, çok daha basit olacakmış. Bunu çevirmeli düşünmüşler. İleri geri de bu kol vasıtasıyla koltuğu ileri geri yapıyoruz. Hemen şuradan göstereyim. Direksiyonumuz ileri geri aşağı yukarı olduğu için kolumuz burada. Evet, şöyle içeriye doğru geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar içeride bizi ne karşılıyor? Çok güzel bir iCockpit karşılıyor. 3D gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir görsellerimizi görelim. Evet. Tabii ki motoru çalıştırmak için fren pedalına tam basmam gerekiyor. Yani bilemiyorum ne kadar net görünüyordur ama görseller gerçekten çok iyi ekranın. Bakın. Şöyle seçeneklerden değiştiriyorsunuz. Güneş yansıdığı için şöyle kadranlar dediğimizde bu şekilde görseller geliyor. Evet. Şuradan da bir boşluk verilmiş. Yani buradaki çıkıntı da çok hoş. Yani buradaki hava ya hakikaten görüntü çok hoş. Sinyallerimizi yaktığınız zaman şöyle göstereyim. Mesela dörtlüleri yakayım. Gördüğünüz gibi burada. Sinyaller de aynı şekilde oradan devam ediyor. Hemen şöyle direksiyona doğru geldiğimde işte buradaki tuş vasıtasıyla arkadaşlar ekrana müdahale ediyorsunuz. Şöyle ekranda görseller değişiyor. Mesela özel seçtiğimde özel 2 dedim, bastım o tuşa. Çok farklı gösterge geldi. İşte ortalama tüketimi görüyorsunuz şu anda. 5.5 bu şehir dışıyla karışık arkadaşlar. Normalde aracın şehir içi tüketimi 6.1-6.2 arası. Sahibinin söylemesi. Onu söyleyeyim. Hemen şöyle özel 1'e geçelim. Burada direkt devir saatini görüyorsunuz. Asgari, bir de ona gelelim. Asgari'de de gördüğünüz gibi ortada hız göstergesi çıkıyor. Şöyle harareti görüyorsunuz. Kat edilecek mesafeyi zaten burada görüyorsunuz ve yakıtı gösteriyor. Evet. Kadranlar dediğimizde de bu şekilde kadranlar devreye giriyor. Şimdi arkadaşlar direksiyona gelelim. Direksiyonu ya bildiğiniz <laughs> Atari'lerdeki direksiyon gibi çok hoş. Arabaya muazzam hakimsiniz. İki kollu bir direksiyonumuz var. Şöyle buralarda piyano bilek uygulanmış. Şurada bir krom detayımız var. Peugeot logolu. Onun dışında deri dikişli ve yumuşak. Gerçekten hissiyatı çok hoş. Arkada F1 kulakçıklarımız var. Bunlar da gayet seri geçişleri falan çok başarılı. Şuraya geliyorum. Burada sadece farların yükseklik alçaklık ayarını yapıyorsunuz. Hemen buraya geldiğimizde far aydınlatma kolumuz burada. Otomatik far, yağmur ve kararan ayna aracımızda mevcut. Şuradan hız sabitlemeyi gerçekleştiriyoruz. Burada da sileceklerimizi ayarladığımız kolumuz mevcut. Hemen bu tarafa doğru geliyorum. 7 inç ekranımız var arkadaşlar. Tabii bunda görüntü daha bir büyük görünüyor ama aslında işlev burada. GT Line'da burada gördüğünüz piyano bilek dahi burada kaldırılmış. O 10 inç. Oradaki tuşlar, yani burada gördüğünüz tuşları buraya aşağıya almışlar. Orada ekran daha büyük görünüyor ama gene kullandığınız işlev aslında 7 inç. Yani 7 inci kullanıyorsunuz. Baktığınızda. Şöyle aşağıya doğru ineyim. Şurada kablosuz şarjımız var araçta. Telefonunuzu koyduğunuzda şarj eder. Benim telefonumda o özellik olmadığı için çalışmıyor. Ama şöyle güzel bir şey yapılmış. Mesela telefonunuzu bu şekilde koyabilirsiniz. Ya da işte tabii benim telefonum büyük olduğu için olmuyor. Daha küçük bir telefonunuz varsa dik koyabilirsiniz. Burası da piyano bilek. Bir Type-C girişimiz var. Bir de USB girişimiz var önde. Toplamda 4 adet girişimiz mevcut. 3 adet USB, 1 adet Type-C. Burada da bir gözümüz var arkadaşlar. 12 volt şöyle çıkışımız mevcut. Buradaki tuşlar çok hoş. Bir kere böyle piyano hissi veriyor size. Yani tuşların hissiyatı çok hoş, çok güzel. Yani dokunduğunuzda, bastığınızda çok güzel bir hissiyat var. Buralar yumuşak. Üste geleyim. Buralar yumuşak arkadaşlar. Şöyle boydan boya karbon fiber uygulanmış araca. Ve şurada da krom bir çıta böyle devam ediyor buraya kadar. Hemen kapı kollarına geleyim. Kapı kollarında da böyle gri mavi arası bir renk var arkadaşlar burada kapı koluna. Koltukların derisine uyan bir renkte. Bu ceplerimizi gördünüz zaten. Torpidomuza gelelim. Arkadaşlar büyükçe bir torpido gözümüz var. İnanın yani bayağı bir eğilmeniz gerekiyor. Gerçekten torpido gözü çok derin. Onu söyleyeyim. Havalandırmalarımızı zaten görüyorsunuz. Buralara konumlandırılmış. Zaten ortadaki ekranla kadranlar tamamen sürücü odaklı. Yani o gayet iyi olmuş. Yukarıya çıktığımızda şöyle Sürücü tarafında aynamız var. Yolcu tarafında da aynamız var ama bir aydınlatmamız yok. Evet arkadaşlar, yukarıya geldiğimizde şurada bakın sunroofumuzu açtığımız düğmemiz bu. Bir kere basıyorsunuz ve tamamen yarıya kadar açılıyor gördüğünüz gibi. Tekrar bastığımızda da bu şekilde kapanıyor. Evet. Tabii perdesini manuel olarak bu şekilde çekiyorsunuz ki B segmentinde baktığımız zaman i20'de bile bu perdeyi düğmeyle açabiliyorsunuz. Yani otomatik olarak açılan versiyonu mevcut. Evet, şurada LED aydınlatmalarımız var. Buradan da ortayı yakıyorsunuz. Aynamız dediğim gibi kararan ayna. Şöyle aşağıya geleyim tekrar. Evet, vitesimiz bu şekilde. Çok hoş bir görüntüsü var. Etrafı piyano bilek kaplı ve krom çıtalar uygulanmış. Şurada iki adet bardaklığımız var. Derince bir bardaklık. Bir kapağı yok. Kapağı olaymış iyi olurmuş. Hemen size anahtarımızı da göstereyim. Anahtarımız da bu şekilde arkadaşlar. Ya çok şirin, çok hoş. Şuradaki tuşlarla da sürüş modlarını değiştiriyorsunuz. Sport, işte normal, Eco buradan ayarlıyorsunuz. Burada otomatik park frenimiz. Şurada bir kol dayamamız var. İleri geri hareket edebiliyor. Bu da deri kaplı üstü. Şöyle açtığımızda da derince bir gözümüz var. Evet. Burası da bu şekilde. Artık sürüşle videomuzu sonlandıralım. Sürüşte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi aracın sürüşüyle videomuza devam ediyoruz. Öncelikle Emre kardeşimize çok teşekkür ediyoruz aracını bize getirdiği için.
Rica ederim Metin abi. Ne demek?
Aracımız daha lokum kaç binde bu? 1000 oldu mu daha doğrusu?
Olmuş 1500 olmuş.
1500 olmuş. Çok taze.
Dün çünkü bir uzun yola gittim.
Tamam. Bir saniye. Heh. Bir uzun yol yapıldı araçla. Ben zaten buradaki verileri verirken şehir içi şehir dışı karışık diye söyledim. 5.4 görünüyordu.
Evet, onları veriyor.
Şehir içi de senden aldığım bilgi 6.1 6.2 arasıydı. Zaten başka arkadaşlarla görüştüğümde de onlar da aynı verileri söylüyorlardı.
Evet, o da normal normal sürüş modunda.
Yani fabrika verileri de aynen öyle. Fabrika verilerini zaten yakalamak abi imkansız. Oradaki veriler, o verilerin üzerine hep 1 ya da 2 litre muhakkak koymanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar biz daha önce bu aracın 1.2 aktif dinamik paketini çektik. O 100 beygirdi. Tabi aralarında dağlar var. Bu 1.5 130 beygir gücünde EAT 8 otomatik. Arabadaki sürüş modları gayet etkin.
En büyük etkiyi, farkı Eco modda görüyorsunuz zaten. Spor modla normal mod arasında evet fark var. Spor'a aldığınızda devri yükselttiği için biraz daha fazla uzatabiliyorsunuz. Ama Eco modda inanılmaz bir şekilde araba yığılıyor arkadaşlar. Yani gaz tepkimeleri bayağı düşüyor. Yani öyle kullanırsanız belki 5'lere düşürebilirsiniz diyorum. Şehir içi. Bilmiyorum yakalayabilir misiniz? Çünkü kasamız ağır yani. 1200 kilo araç. Yani beygiri de güçlü. O yüzden yakma ihtimali yüksek. İşçilikten biraz bahsedelim aracın. Şimdi araçta bizi böyle baktığımızda rahatsız edecek bir durum söz konusu değil. Ama çok böyle incelerseniz, çok detaya girerseniz mesela diyorsunuz ki ya şuradaki çıkıntı niye bununla eşleşmemiş? Hani onu düz devam ettirebilirlermiş ya da şuradaki çıkıntılar. Mesela ben başka işte 2008'i test ettiğimde bu çıkıntı mesela onda yoktu. Ama onda şurada bir çıkıntı vardı. Burada yoktu. Yani bazı eklem yerlerinde evet işçilikte ufak hatalar var ama bu sizi rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Çok dikkatli bakarsanız ya ben bunda kusur bulacağım derseniz bunları yakalarsınız. Onun dışında işçilikte bir sıkıntı yok. Aracın konforu. Konforuna geldiğimizde koltuklar sizi çok güzel sarıyor. Koltukta rahatsınız. Virajlarda bir savrulma yok. Yanal destekler çok başarılı. Koltuğun yukarı aşağı olması zaten artı bir destek. İşte çevirme kolunu keşke normal bir yukarı aşağı yaptığımız kol gibi yapaylarmış. Çevirme olmayamış, daha pratik olabilirmiş bu destek. Bir de bu araca şey yok değil mi? Yani sırf bel desteği yok. Yok. Evet.
Yok.
Aynen. Konforu bu şekilde. Yol sesi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani makul derecelerde. Hani böyle çok şiddetli yol sesi araca gelmiyor. Hani yüksek hızlarda tabii ki artık 110-120'den sonra rüzgar sesiyle beraber bunu alırsınız. Ama onun dışında sizi rahatsız edecek bir durum söz konusu değil. Zaten arabanın içine girdiğiniz anda şu gördüğünüz ortam sizi bir kere çok etkiliyor. Ben bunu çok samimi bir şekilde söyleyeyim. Yani şu direksiyonun hissiyatı dediğim gibi yani joystick gibi, Atari'lerin oyunlarının direksiyonu gibi yani müthiş. Bu kulakçıklar, bunların kulakçıkların tepkimeleri de çok güzel, çok başarılı yani. Zaten ekran Hayalet 3D iCockpit diye geçiyor. Yani kamerada tabii ne kadar göründü bilmiyorum ama arkada bir ekran daha olduğunu görüyorsunuz. Resmen çok farklı bir hissiyat var ve direksiyonu bir tık aşağıya aldığınızda kesinlikle ekranla kopmuyorsunuz. O önceden head-up display'ler vardı. Bu ön tarafta çıkardı. Onun yerine bunu koymuşlar. Yukarıya almışlar görüntüyü. Artık o yok. Buradan direkt takip edebiliyorsunuz.
Aracın yakıtından bahsettik, konforundan bahsettik, işçiliğinden bahsettik. Senin beğenmediğin, rahatsız olduğun yerleri var mı Emre kardeşim? Ya da abi şöyle olmayaydı.
İlk birkaç gün oldu.
Hı hı.
Şimdi mesela direksiyonu çok yadırgadım.
Evet.
Yani ellerim istemsiz buradaki kollara falan çarpıyordu.
Aynen.
İlk zaten kullanırken sen de yaşadın aynı sıkıntıyı.
Aynen öyle.
Ama şu an hiç problem yok. Yani her şey ki aracı ben alalı herhalde bir 15-20 gün falan oldu. Çok uzun süredir kullanmıyorum ama çok çabuk alışılıyor.
Hı hı. Aynen.
Sorunsuz. Yani oturuş pozisyonları iyi. Keyifli. Dün dediğim gibi uzun yola gittim. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım. Güzel.
Virajlarda falan nasıl?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir savrulma,
Ya şimdi bu düzeyde bir SUV için gayet iyi. Hiçbir savrulma yok.
bir sıkıntı yaşamadım.
Yok yok, kesinlikle. Ya beklentilerimi benim verdi.
Duruş, peki duruş mesafesi nasıl?
Duruş mesafesi iyi.
Fren mesafesi yani.
İyi, gayet iyi. Kötü diyemeyiz. Çünkü mevcut farklı markalarda, şimdi marka vermeyeyim, çok araç kullandım.
Evet.
Yani üst düzey sayabileceğimiz araçlarda mesela gerçi sedanlarda ama mesela Passat'ım vardı.
Bir tanesini verebilirsin ya. Sorun değil.
Duruş mesafesinde asla memnun değildim.
Evet. Evet.
Yani ne kadar zorlarsak zorlayalım araç gitmeye devam ediyordu. Bunda öyle bir şey yok. Yani basıyoruz gidiyor. Vites geçişleri çok iyi. Bu arada çok iyi.
Yani gerçekten çok iyi ve start stop'u da çok güzel çalışıyor şu anda durdu.
Yani asla hissedilir değil. Çok iyi. Evet.
Start stop'u da başarılı. Mesela şeyde bir önceki şeylerde işte teyplerde ya da ön konsolda alıştığımız, ön kokpitte alıştığımız hep burada bir tuş kalabalığı vardı. Artık onu kaldırdılar. Bu multimedya ekranlara verdiler artık. Buna alışmak belki biraz zaman alabilir.
Yani bu paket için şu olabilir. Şimdi burada kısa yol tuşu şeyde var mesela ama gene buradan kontrol etmek gerekiyor.
Hı hı. GT Line'de burada var.
O bir zorluk. Evet, burada şu tuşlar, onda şurada da var.
Evet.
Burada mesela şimdi sıcaklık soğukluk ayarını mesela artı eksiği ekrandan kontrol etmemiz gerekiyor. O bence bir zorluk.
Aynen öyle. Araçta Apple CarPlay ve Android Auto mevcut.
Çok hızlı bağlanıyor. Çok hızlı.
Kabloyu taktığımız anda iPhone'un ekranını direkt buraya alıyorsunuz arkadaşlar. Navigasyonundan tutun WhatsApp'ına kadar buraya düşüyor. Android Auto için de size bir püf nokta söyleyeyim. Aldığınız kablonun, ben bunu öğrendim. O yüzden size bilgi olsun, ben yapamıyordum. Kesinlikle belki bilenleriniz muhakkak vardır. Yeni mi öğrendim <laughs> diyebilirsiniz. Evet, yeni öğrendim çünkü kablonun kesinlikle orijinal olması gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde başka türlü bağlanmıyor. Buradan mı geçeyim?
Düz devam edelim bence.
Tamam. Hiçbir şekilde Android Auto'ya bağlanamıyorsunuz. Orijinal kabloyu taktığınız anda şak diye ekrana gelecek. Tabii ki ekranınızın güncel versiyonu olması gerekiyor.
Sol devam edelim.
Ve telefonunuzun da güncel olması şart. Bilginiz olsun. O yan sanayi kablolarla hiçbir şekilde bağlantı sağlayamıyorsunuz. Ama Apple CarPlay'de öyle bir dert zaten yok. Takıyorsun abi, şak diye geliyor ekrana yani.
Evet, direkt alıyor.
O gayet başarılı çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arka taraf bir B SUV'a göre 3 kişilik yani şöyle diyeyim, seyahat edilir. Biraz ortadaki kişinin sabırlı olması lazım. Çünkü yüksek bir şaft tüneli var. Gidilmez mi? Gidilir. Çünkü neden gidilir? Koltuk minderiyle sırtlığı yüksek değil arkadaşlar. Yüksek olmadığı için seyahat edebilirsiniz. Ama bazı araçlarda ortadaki minder yüksek olduğundan ötürü başınız tavana değiyor ve havadasınız. Zaten aradaki o şaft tünelinden ötürü ayaklarınızı kasmak durumundasınız ya da yana bırakmak durumundasınız. O yüzden ortada seyahat biraz sıkıntılı. Ama onun dışında ben şunu söyleyeyim arkadaşlar, araba inanılmaz keyifli ve bu segmentte şu anda bence bu işin lideri. Zaten Peugeot makyaj ve görüntü işine el attığında muazzam işler çıkarıyor ve segment olarak aynı segment ama binek olan 208 henüz gelmedi. 208'de göreceğiniz kokpit bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani paketine göre bunun paketleriyle hemen hemen aynı. Çok büyük farklılıklar olmayacak. Emre kardeşim, başka ekleyeceğin böyle enteresan detaylar var mı bilmesi gereken insanların alacak kişilerin?
Ekleyeceğim ne var? Evet, aracı ilk aldım.
Hı hı.
İkinci günü, tabii ikinci günde hata verdi. O da ekranda, evet, ekranda şey yazdı.
Ekran.
Gerçi havalar soğuktu, biraz klima çalıştırdım. Ona ben bağladım. Ona bağlı olaraktan servise gittim. Sistem ısı hatası diye bir uyarı verdi.
Ekran ver.
Evet, ekran verdi. Ondan tabii servise gidemedim ben bir iki gün içerisinde. Sonra teyip kapanmaya, açılmaya başladı. Kapanıyor, bir 10 saniye duruyor. Sonrasında tekrar açılıyor. Buna bağlı ben servis aradım. Burada Eskişehir'de Alpata zaten yetkili servis ajanta onlar. Çok ilgililer sağ olsunlar onlar da.
Evet. Çok güzel.
Aracı getirmemi istediler. Götürdüm. Tabii cihaza bağlandı araç. Cihaza bağlandı, dedi ki hatayı doğurmasının sebebi bu ekrandaki koruyucu. Bir ekran koruyucu vardı üzerinde zaten arabanın, aracın üzerinde geliyor.
Hı hı.
Bunu sökmemizi söylediler. Biz de tabii ekran çizilmesin, kirlenmesin.
Hadi ya.
Bayanlar kullanıyor genelde, yani illaki tırnak vuruyorlar. Duruyordu, onu söktük ve bunun üzerine ciddi bir kilometre yaptım. Yani 1000, belki 1200 kilometre yol yaptım. Daha hiç öyle bir hata yok. Çünkü yorumları okudum ben buna bağlı olaraktan. Diyorlar ki sistem hatası, yüksek ısı hatası, bu gibi yorumlar vardı forumlarda araçla ilgili.
Hı hı.
O koruyucuyu çıkarttık.
Meğersem.
Ondan sonrasında asla olmadı.
Çok enteresan ya.
Evet, ona, evet ya çok ince detaymış. Yani sadece şuradaki koruyucu o hatayı vermesine neden oldu.
Bak çok ilginç bir şeymiş. Bunu da öğrenmemiz.
Evet, onu söktük ve çözümlendi.
Aynen. İyi oldu bunu öğrenmek. Mesela ben de bir şey söyleyeyim.
O bir önceki test ettiğim işte o aktif dinamik araçta navigasyon var ya.
Evet.
Mesela benzinin bitti. Yani ışık yandı. Işık yandığı anda navigasyon seni en yakın benzinliğe götürüyor abi. Otomatik açıyor ekran.
Evet, güzel özellik.
Çok güzel. Yani sen benzinlik arayana kadar o tak diye buluyor, ekrana veriyor ve sen benzinliğe gitmek istiyorsan gidiyorsun.
Alt donanım olmasına karşılık mesela o özelliği ona koymuşlar ama mesela Allure pakette yok.
Evet bak ne diyorum yani şerit takip, işte trafik levhası okuma, kaza önleme asistanı, çarpışma önleme yani enteresan özellikler.
Şaşırtıcı. Evet, şaşırtıcı. Evet. Buradan şöyle yani araç tatmin edici.
Sen bu aracı hediye aldın diye düşünüyorum.
Evet, ben eşime hediye aldım.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. O da çok memnun.
Yani lütfen memnun olmak lazım yani.
Yani şimdi mesela araç genelde ufak araç kullanmasına karşılık mesela kullanmış olduğu araçlara göre boyutları büyük.
Evet, evet,
Ona karşılık mesela park olayı çok iyi.
evet.
Geri görüş kamerası harika. Çok iyi boyutlandırıyor.
Aynen. Ve açıları var. Çok güzel yani.
Çok iyi, çok iyi. Yani parkta mesela bir bayan hiç zorluk çekmiyor. Ölçüleri çünkü büyük.
Aynen.
Daha önce hani mevcut kullanmış olduğu araca göre. Bir sorun yaşamıyor. Gayet de memnun. Şimdi mesela bunun şimdi 3008 yeni gelecek.
Hı hı.
Şimdi ben onu bir araştırma fırsatı oldu. İnceledim de. Tercih eder miyim? Kesinlikle ederim.
Evet kesinlikle evet. Bunu gördükten sonra insan diyor ki ya 3008 diyorsun yani.
Yani kesinlikle ederim. Öyle öyle. Çok diri, çok dinamik, çok şık bir araba.
Evet.
Şimdi hani bizim yaş ortalamasında mesela kendine de böyle baktıran da bir araba.
Kesinlikle. Yok renk olarak makyaj olarak zaten çılgın.
Öyle öyle. Güzel.
Gerçekten çok başarılı yani.
Tatmin edici.
Aynen öyle. O yüzden araçla alakalı bir tedirginlik söz konusu değil yani. Ne yolda ne almayla alakalı zaten araba yok.
Yok.
Yetiştiremiyorlar.
Aynen öyle.
Yani olsa peynir ekmek gibi gidiyor şu anda. Çok enteresan yani.
Evet. Çok yani şu an sıra bekleyen benim arkadaşım var.
Evet.
Ve araç yok.
Aynen öyle. Ya ben bunu daha önce dediğim gibi aktif dinamiğini test ettim. Onda navigasyon vardı. Çok ilginç. Mesela bu araçta navigasyon yok. Bu Allure paket. Onda şerit takip vardı. Bunda şerit takip yok. Onda trafik levha okuyucu vardı. Yani bunda trafik levha okuyucu yok.
Evet. Böyle farklılıklar olmuş.
E, yani ilginç yani. Şimdi o alt paket bakıyorsun ama işte
Hı hı. Evet. Farklı özellikleri koymuşlar.
aynen öyle. Valla bu yani çok güzel abi.
Tavanın açık renk olması iyi. Ben çünkü GT Line'ın arasında gittim geldim.
Hı hı.
Benim mesela GT Line tabii daha böyle dolu, daha iyi bir araba.
Tabii çok donanım var evet.
Donanım olarak tabii farklılıklar kesinlikle var.
Güvenlik unsurları çok.
Evet ama tavan mesela siyah
Siyah abi zaten siyah.
benim asla hoşuma gitmedi. Çok basık duruyor.
Evet. Evet çok karanlık.
Benim hani Allure seçmemin sebebi de buydu.
Aynen. Bence doğru seçim. Ve bu bence Bu ülkede en çok satacak paketlerden biri de bu.
Evet.
Fiyat olarak da ve donanım olarak da en çok bu gider. Tabii siz şimdi böyle ekstralar eklediğiniz zaman arkadaşlar vergi dilimine girdiği için arabanın değeri otomatikman çok artıyor. İşte GT Line'de ne var? Vokal ses sistemi var. Onu almak için minimum benim şu anda hatırladığım 10-12 bin arası. Bu da vergi dilimine yansıyacağından ötürü siz ekstradan bir bedel ödemek zorunda kalıyorsunuz. Durum bu. Onun dışında başka ekleyecek bir şeyimiz zaten yok. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın lütfen ama unutmayın, lütfen diyorum. Videolarıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.